Hepinize merhaba arkadaşlar. Web Game kanalıma hoş geldiniz. Bugün P U B G hesabımı tanıtıyorum arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. Öncelikle şu sandıklara bakalım bir ne çıkmış sandıklardan. Geçmiyor. Bu animasyonlar hep geçsin. Royal Pass hediyemi alalım. Bu arada Royal Pass otuz beşim. Şunu alayım hemen. Arkadaşlar daha yeni Yamaha sandığı geldi. Ben daha yeni Yamaha sandığı açtım. Bunlar geldi. Ondan sonra motor geldi. Arkadan kuş sesleri gelirse kusura bakmayın. Bizim kuşlar yine bağırıyor. Motosiklet. Bakın bu motor geldi. Baya güzel bir motormuş. Baya of of aga ya, bu ne ya. Neyse sonra shop'a bakalım. Shop'tan işte yeni yani yeni diyor. Yeni yeniler gelmiş. Şuna baksana bir. Kask geldi. Bir de o Yamaha sandığı içinden. Bu arada lütfen ne diye sonra olacak kesin Platin beşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, hesap tanıtım videosu bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.